Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size panç nakışının nasıl yapıldığını göstereceğim. Malzemelerimizden başlayalım önce. Kutumuz şu şekilde. İğnenin kutusu. Şöyle bir iğnemiz var. Kalem şeklinde. İçinde 3 tane iğnesi var. İnce, orta, bir de en kalın olmak üzere 3 tane iğnesi var. Şöyle bir telimiz var. İpimizi geçirmek için. Şimdi şurası iğnenin ayarı. Benimkisi 8 ve 6'nın arasında. Şöyle görebiliriz. Makasımız. İplerimiz de şu şekilde. Pança özel bir iptir. Ama bunu polyester iple yapanlar var. Daha farklı ince iplerle yapanlar da mevcut. Şimdi pançtan neler yapabiliriz? Pançtan şöyle işlenmiş bir havlumuz var. Gayet hoş ve şık işler yapabiliyoruz panç nakışından. Battaniye işleyebiliriz. Seccade işleyebiliriz. Şu benim şöyle işlediğim bebek battaniyesi. Şu şekilde. Şöyle yastığımız var. Bu da yastığı, bebek battaniyesinin yastığı. Bunun kumaşı soft kumaş. Soft kumaş diye geçiyor ismi. Kapitoniye işleyebilirsiniz. Normal kumaşa işlenebilir. Süsleme amaçlı işlenebilir. Kıyafetlere, bebek kıyafetlerine. Bu şekilde. Şimdi dilerseniz işimize başlayalım. Şu da yine yarım bir battaniyem başlanmış. Şu şekilde. Bu tersi. Bu nakışı tersinden işliyoruz kumaşa. Şöyle şu da ön kısmı. Ön kısmı olacak.
Şimdi iğnemizi, ipliğimizi takarak başlayalım. Şöyle bir desen çizdim ben. Ufak bir desen çizdim. Öncelikle uzun telimizi şöyle iğnemizin içinden geçiriyoruz. Bakın şurada şöyle çıktı. Buraya ben kahverengi ipimizi takacağım. Buradan geçirdim. Geri çektim. Yani bunu ipi geçirme amaçlı kullanıyoruz. Şimdi bunu geçirdikten sonra burada bir iğne deliği gibi küçük bir deliğimiz var. Bunu ben elimle takıyorum. Şöyle görebildiniz mi? Bunu mutlaka geçirmeniz lazım. Geçirmezseniz bu işlemi yapamazsınız. Şöyle geçirdim. Şimdi ipim ve iğnem hazır. İşlemeye hazır. Şimdi başlıyorum. Ağacımızın sap kısmından başlayacağız. İğnemiz arkada, ipi arkada kalıyor. Başlıyoruz ve sırayla sadece batırıp çıkıyoruz. Yani yaptığımız işlem bu. Batıyorum, çıkıyorum. Batıp çıkıyorum. Sadece batıp çıkıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Sık sık batmaya çalışıyoruz.
Benim elim alışkın olduğu için seri bir şekilde bu işi yapabiliyorum. Elinize alttan dikkat edin. Elinize iğneyi batırmayın. Şimdi ipimi koparıyorum. Şöyle çevirelim. Bakın desenimiz buraya çıktı. Bu şekilde. Şimdi kahverengiyle işim bittiği için kahverengimden çıkarıp yeşilimi takacağım. Tekrar telimi alıyorum. Yeşilimi geçirdim. Kutunun içinde bunu takmak için küçük bir aparatı da var ama ben fazla vakit kaybı olmasın diye bunu elimle geçirmeyi tercih ediyorum. Yani iğne iplik geçirir gibi geçiriyoruz. Şimdi ağacımızın üst tarafını yapalım. Sadece batıp çıkıyorum. Çok basit bir iştir. Çok kolay bir iştir. Şu anda çizgilerimden ağacımı çerçeveliyorum. Sonrasında içini dolduracağım.
Çok basit ve zevkli bir iş. Bunu herkes yapabilir. Şimdi ağacımız bitti. İğnemizde İpimi kesiyorum. Bakın. Şöyle küçük bir ağacımız oldu. Hemen şuranın yeşilini de yapıyorum. Hazır çizilmiş desen üzerine işleyebilirsiniz. İsterseniz benim burada yaptığım gibi kendiniz desen çizip işleyebilirsiniz. Bakın şöyle uçlarına da sarılanı yaptığım zaman şöyle minicik bir çiçeğimiz olacak. Şurada göründüğü gibi burada bir ördeğimiz var. Minik ağaçlarımız, yapraklarımız, mantarlarımız. Bu şekilde gayet güzel işler çıkarabilirsiniz. Teşekkür ederim hanımlar. Kolay gelsin.